Bir de çarpanlara ayırma yöntemleriniz var. Hocam bugünkü eziyetiniz bitmedi diyeceksiniz biliyorum ama az daha sabrederseniz mükemmel olur. Arkadaşlar çarpanlara ayırma yöntemleri. Gruplandırarak ortak parantez ikisini bir arada vereceğim, haberiniz ola. Çarpanlara ayırma arkadaşlar bizim için yöntemleri. Dediğim gibi dört tane gibi görünür arkadaşlar, ben üç tanesi ortak parantezi almakla gruplara ayırmak aynı şey demek. Abicim kime göre olacağını bilemezsiniz. Tamam mısınız? Ortak paranteze alma. Ayrı ayrı da verebiliriz arkadaşlar ama ben bunu tek bir taraflı vermeyi arkadaşlar tercih ediyorum. Ortak paranteze alma. Şimdi geldim. Bu birinci kısmınız. Arkadaşlar kime göre alacağınız, bak daha yeniki sorulara dikkat ederseniz canlar şöyle bir şey oldu. Siz kime göre almaya kalktınız bunları acaba? Paydan ne diyorsa ona göre aldın, doğru mu? Mesela ben de bir tane sallayayım abi. M X ondan sonra artı N Y attım. Arkadaşlar N X ondan sonra artı M Y oluversin. Kime alacağına emin ol. Arkadaşlar ben sadece ortak parantez alma sistemini gösterebilirim. Ya da gruplara alma sistemi aynı şey demek. Arkadaşlar bunu gösterebilirim ama şimdi buradan geri kalan kısmı aslında kim karar veriyor? Paydam paydam. Paydanız ne diyorsa arkadaşlar ona göre hareket etmeniz lazım canlar. Mesela sallayalım. Kime göre alayım siz söyleyin. M, N, X, Y hangisini isterseniz ilk yazan alırım. Arkadaşlar şimdi hangisine göre derseniz ona göre alalım. M dedi, Çağlar'ım M'ye göre alacağım. Arkadaşlar o zaman baştaki ile sondaki M'ye göre almaya kalkarsanız. O zaman diğer ikisinde de arkadaşlar kimlere göre almalısınız? N'ye göre diyor. Peki geldim. O zaman arkadaşlar M parantezinde birinci ile sonuncusunu. Arkadaşlar M'ler gitti ne oldu? X. Diğer taraftan M gitti ne kaldı? Y kaldı. Artı bunu da N parantezine aldınız. N parantezine alınca gitti Y kaldı. Artı burası gitti bir de X kaldı. Ana şunların ikisi hangi durumda yine? Ortak. O zaman arkadaşlar bizim için şu da geçerli. Aynen. Arkadaşlar aynen öyle Ahmet'im. X artı Y ortak olduğuna göre bunun parantezini alırsam kendisi gider yerinde M kaldı. Artı kendisi gitti yerinde N kaldı. Arkadaşlar o zaman arasında sadece çarpma işlemi varsa şu gördüğün ifade senin için ilk yazdığım ifade ne olmuş oldu? Çarpanlarına ayrıldı. Dediğim gibi arkadaşlar sadece bunu gösterebilirim bak. Ama diyemem ki arkadaşlar illa şunun parantezini alacaksın diyemem, emin olun. Neden? Çünkü arkadaşlar paydaya göre şekillenir abicim. İspatını daha yeni gösterdim size. Hani ben bunu yaparım, bunu illa bunu alacağım diyen arkadaşımız da ne yazık ki yanlış söylemiş oluruz. İkinci durumunuz ise benim için en önemli yerlerden biri yine. Arkadaşlar dediğim gibi yüzde seksenini eğer ki şey oluşturuyorsa Çarpanlara ayırmanın arkadaşlar o verdiğim ilk kısımdaki sekiz tane özdeşlik oluşturuyorsa geriye kalan kısmını da Allah sizi inandırsın bu ikinci özelliğim oluşturur. Yani ax kare artı bx artı c. Arkadaşlar durumundaki yani kaçıncı dereceden bu? İkinci dereceden. İkinci dereceden ifadenin çarpanları için. Arkadaşlar çarpanları diyelim. Şimdi ben bunu iki durumda vermeyi tercih ediyorum. Birincisi millet gülmesin bize. A eşittir bir ise yani x karenin katsayısı arkadaşlar bizim için bir ise. Peki o zaman burası bir olursa neye döner? X kare artı bx artı c'ye döndü mü abi? Evet. Şimdi arkadaşlar Allah rızası için şu x karenin altına xx yazıyorsunuz ya. Lütfen yazmayın. Ben de size şunu söylüyorum. Arkadaşlar sadece şurasını bilsek yeterli. Sabitimiz var ya, c sabitimiz. İki sayının çarpımı m ve n'nin çarpımı eğer ki c'yi veriyorsa c eşittir m çarpı n. Peki mükemmel. Peki geldim. Bu iki sayının çarpımı c'yi, toplamı da bize b'yi veriyorsa. Bak işaretlerin tamamı önemli gençler. O zaman arkadaşlar b eşittir burada m artı n ise bu diyor çarpanlarına ayrılır. Allah sen arkadaşlar şu x karenin altına xx yazmayın. Vallahi gülerler. yedinci sınıfta mısın derler. Gülerler adama. O yüzden arkadaşlar yazmak yok lütfen onları. Vallahi bak. Arkadaşlar orası xx yazdığınız zaman e, bizim için hani böyle ayırmaya falan çalışıyorsunuz. Lütfen yapmayın. Eğer ki şu gördüğünüz yerler bak. Şuradaki m ve n sayısının adına çarpan denir. Bu bir. Bak bu gördüklerinizin ters işaretlisine ise denklemin kökü denir arkadaşlar. Bakın bu gördüğümüzün m ve n'nin ters işaretlisine işaretlisine denklemin kökü veya neydi? Çözüm kümesi veya neydi? Denklemi sağlayan x değerleri. Denklemin kökü adı verilir arkadaşlar. Bunun ters işaretlisine. M ve n'ye çarpan ancak çarpanların ters işaretlisine arkadaşlar denklemin kökü denir. Peki o zaman hocam bunlar sağlanıyorsa C sayısı yani sabitim iki sayının çarpımı, B sayısında iki sayının toplamı şeklindeyse o zaman sen bunu çarpanlar şeklinde yazabilirsin. Nasıl? X artı M arkadaşlar çarpım X artı N şeklinde diyor. Çar yazabilirsin. Bunun da bak parantezin içerisinde çar çarpma işlemi var. O zaman buna çarpanları denir. Çarpan denir. Bakın çarpma işlemi var zaten. O yüzden çarpan kelimesi var. Bu da bize bunu söyler. Ancak A'nız bir iken. Şimdi gelelim geçtik. İkinci kısmımızı alalım. Yani A birden farklı ise abicim buraya etçik dikkat. Nedeni şu. Bu bir tık daha zorlaştırır. Yani A x'in karesi artı B x artı C. Bunun çarpanları. Şimdi gençler dikkat ediyorsunuz.
Şöyle bir şey geçerli. Bakın daha yeni neydi abi? İki sayının çarpımı aynen öyle. Çapraz çarp karşılıklı yaz. Veyahut da karşılıklı çarp çapraz çarp, çapraz yaz demektir falan filan işte. Gördüğünüz sistemle söyleyeceğim ben size. Şimdi normalinde neydi? Hemen arkadaşlar M ve N'yi aldınız. İki sayının çarpımı kesinlikle neyi vermek zorunda? C'yi verecek abiciğim. Tamam. Peki geldim. Bu iki sayının arkadaşlar baş da önemli bu sefer burada. A X ile X gibi bir sayıyı çarptınız. Kimi verdi? Yine arkadaşlar A X kareyi verecek. Yani iki sayının çarpımı da bize birinci ifadeyi verecek. Hem sadece arkadaşlar sabit yeterli değil burada. A X ile X'i çarparsam da A X kare olmuş olur diyor. Şimdi bunları diyor çapraz sistemiyle çarpalım bak. Çapraz sistemiyle. Çarparsanız neye döner? A çarpı N çarpı X artı arkadaşlar M ile X'i çarptınız. M çarpı X oldu mu? Necati hoş geldin. Selam. Yeni mi gelebildin abi? Abi ben zaten hiçbir şey yapmadım. Vallahi sadece sekiz sayfa mı? dokuz sayfa mı ne yazı yazmışım şu anda. O yüzden onları zaten direktmen deftere geçireceğim. O yüzden abi e, yalnız çözdüğüm sorular hakikaten kalender sorulardır. Dikkat etmenizi istiyorum. Tamam mı? Onları kesin defterine geçiriyorsun abi. Daha yeni <laughs> başlamadık Necati. <laughs> Tamam mı kardeşim? Lütfen onu istiyorum abi. Şimdi gelelim çapraz sistemiyle. Eğer ki A'mız birden farklı ise o zaman arkadaşlar birinci kısmı iki sayının çarpımı ve iki tane başka sayımızın çarpımı da sabitimizi verecek. Bunları diyorum çapraz çarptığımız zaman A X ile N'yi çarptım. A çarpı N çarpı X. Sonra M ile X'i çarptım. M çarpı X. Bunların toplamı bize ortadaki ifadeyi yani B X'i vermek zorunda arkadaşlar. Hem de işareti mişareti alayıyla birlikte. Her birini verecek. Eğer diyor bunları verdiyse abi o zaman bu gördüğünüz noktada şöyle bir şey. Çapraz çarptım ama yazarken Allah rızası için nasıl? Karşılıklı. O zaman arkadaşlar bu ifadeniz şöyle yazılır diyor. A X artı M. Arkadaşlar çarpımında kim? X artı N'dir diyor. Bu da sizin için çarpan demektir. Sadece arada ne var? Çünkü çarpanları var. Arkadaşlar diğeri basittir de bununla ilgili olandan önce diğerinden yazayım. Hemen arkasından bununla ilgili yazayım. Salladım. Eksi beş x artı altı dedim. Hemen arkadaşlar çarpanları ondan sonra köklerini de buluvereyim ben size bunun. Neydi? Eğer ki x karenin önündeki sayımız bir ise Allah rızası için x x yazmak falan filan yok. Ne yapıyorsunuz? Hemen arkadaşlar iki sayının çarpımı artı altıyı Toplamı ise eksi beşi verecek. O zaman iki sayımızın çarpanı eksi üçe aynen evmez eksi iki. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsan kimi veriyor abicim? Artı altıyı. Toplayınca da eksi beşi veriyor mu? Veriyor. O zaman arkadaşlar biz bunu hemen şöyle yazabiliriz. X eksi üç çarpımındaki x eksi iki derim. Olayımı bitiririm. Bunların adına çarpan denir. Bak şimdi çarpan. Desem ki denklemini eşittir sıfır desem ve denklemini sağlayan kökler nelerdir desem, şu gördüğünüz adına çarpan. Aynen abi. O zaman da arkadaşlar bunların ters işaretlisine, yani köklerimiz arkadaşlar üç ve iki olacaktır. Bunların adına da kök veya neydi? Çözüm kümesi veya neydi? Denklemi sağlayan x değerleri olmak zorunda. üç farklı durumda Ahmet'im eminim bunlara yazacaktın abi. Üçü de bizim için geçerli demektir. Tamam mısınız? Aynı şey demekti arkadaşlar. Lütfen dikkat. Şimdi gelelim bir de arkadaşlar bununla alakalı şöyle bir şey olsun. Atıyorum arkadaşlar iki x'in karesi. Şurayı bir sallayayım. Ondan sonra diyeyim ki arkadaşlar biz burasına eksi beş diyelim. Tamam mısınız? Ondan sonra dıt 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 böyle kafadan atarak yazamazsınız ha. Ben şu anda işlem yapıyorum bir yandan da. Arkadaşlar şunları çarptım. Orası gitti. İsterseniz şurasını artı yapalım. Burasını da eksi on bir x yapalım. Şimdi geldim. Böyle bir ifadenin çarpanları. Şimdi arkadaşlar çarpanlarını istiyorsan. Arkadaşlar bu bize şunları söylüyor. Diyor ki sen diyor böyle bir durumdaysan öncelikle diyor kesinlikle arkadaşlar iki asal bir sayıdır. iki x de diyor x'i sana zahmet çarpıver. Sonra arkadaşlar artı beş gördüğünüz yer var ya, bunu da elde edeceğim. Ama arkadaşlar bunların ikisini çarpınca burası iyi güzel hoş. Ama çapraz çarpınca da eksi on bir x'i ifade edeceğim. O zaman da arkadaşlar burası bakın dikkat lütfen. Eksi bire hemen söyle. Eksi bire eksi beş olacak arkadaşlar. Bunların diyor ikisini alırsan. Bakın yanlış yaparak doğruyu bulursun. Ben pat diye yazdığıma bakma. Atıyorum sen tuttun dedin ki beş nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Zaten bir ile beşin çarpanı olduğu kesin. Arkadaşlar illa eksi bir ile eksi beşi alacaksın veyahut da doğru sırada alacaksın diye bir kaydı yok. Bunu ancak Allah sizi inandırsın yapa yapa keşfedebiliriz. Başka türlü gerçekten keşfedemem canlar. O zaman bu gördüğünüz ifadeyi hemen çapraz çarpıyorum. iki x ile eksi beş x'i çarptım. Arkadaşlar buradan eksi on x geldi. X ile eksi biri çarptım. Eksi x de buradan geldi. Toplayınca eksi on bir x. Ana ortayı verdi mi? Verdi. Verdiyse arkadaşlar bu artık ifade çarpanlarına ayrılabilir. Arkadaşlar yazarken nasıldı acaba? Karşılıklı yazın dedim. Karşılıklı yazarsanız o zaman arkadaşlar neye dönermiş bunun çarpanları bu ifademizin? iki x eksi bir Çarpım buradan da x eksi beş arkadaşlar. Şurası sanki eksi gibi değil de çarpım burası. Bunun adına ne denir? Çarpan. Arkadaşlar şu gördüğünüz yerdir bizim için. Heh, aferin Ahmet. <laughs> Aferin Ahmet. Şimdi gelelim. Bunların köklerini bulmaya çalışıyorsanız ayrı ayrı sıfıra eşitlersin. O zaman arkadaşlar şuradan x eşittir bir bölü iki sıfıra eşitledim. Diğer tarafı sıfıra eşitledim. X eşittir beş. Arkadaşlar bunların ikisine de bize kök adı ya da çözüm kümesi adı verilir. Anlaştık mı acaba? Şimdi gelelim. Bu gördüğümüz sonuçta Allah sizi inandırsın canlar bunu söyler diyor. Bismillah. Şimdi gelek. Arkadaşlar şöyle bir şey. Üçüncü durumunuz. Bakın. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Buna da Allah cezasını vermesin. Terim ekleme çıkarma. Arkadaşlar şimdi gelelim. Öncelikle bir anlaşma yapalım. Hocam terim ekleme çıkarmayı ben ne zaman yapacağım? Arkadaşlar bununla ilgili bir soru gelmedi. Öncelikle onu söyleyeyim size. Arkadaşlar terim ekleme çıkarma sorusu en sıkıntılı sorudur. Neden? Size verdiğim sekiz tane özdeşlik var ya dersin en başında. Arkadaşlar atıyorum böyle bir özdeşliğin elinde yok. Tamam mı? Baktın hiçbiri olmuyor. Sonra geldin daha yeniki gibi ax kare artı bx artı c türünden de değil. Yani ikinci dereceden de bir ifade şeklinde değil. Çarpanlarına ayrılmıyor. Arkadaşlar o zaman bu sorunun içerisinde terim ekleme çıkarma olabilir. Bu bir. Yani senin için son noktandan. Peki geldim. Bir de şöyle bir durumun olacak. Arkadaşlar eğer ki sana iki tane terim verildiyse, ayrı ayrı iki terimin toplamı veyahut da farkı şeklinde bir durum verildiyse, şunlar ayrı ayrı terim demek canlar, işte sallıyorum burada x üzeri bilmem ne yazıyor. Burada arkadaşlar başka bir şey var falan. Bunlar şeklindeyken senin arkadaşlar şıkların bunun çarpanları hangileridir dediği zaman üç terimden oluşuyorsa o zaman arkadaşlar ancak olabilir. Şimdi gelelim arkadaşlar böyle bir durumdayken ifadeyi, bak şimdi kolaylığından bahsediyorum. Terim ekleyeceğin çıkaracağın ifadeyi bilemezsin abi. Lan sen değil, böyle sıkıntılı bir durum olmuş olsa ben de göremem. İfadeyi arkadaşlar öncelikle öncelikle arkadaşlar tam kareye dönüştüreceğiz. Allah'ım tam kare neydi? Arkadaşlar x artı veya eksinin parantez karesine tam kare denir. Tam kareye dönüştürülür. Dönüştürülüp Ya da dönüştürülür, neyse işte dönüştürülür. Arkadaşlar elde edilen sonuç, elde edilen sonuç ise arkadaşlar her zaman geçerli gençler. Bir tek bu yöntemle çok basitleşir ha. Allah sizi inandırsın, başka türlü gelişmez. İfadeyi öncelikle tam kare ifadeye dönüştürülür. Elde edilen sonuç ise bize arkadaşlar iki kare, evet iki kare farkını verir. Ana farkını verir. O yüzden ne ekleyeceğini de ne çıkartacağını da net bir şekilde görebilirsin. iki kare farkı neydi? X kare eksi y kare. Veyahut da arkadaşlar kuvvetin çiftken arasındaki işaretimin eksi olma durumuydu. Arkadaşlar ifadeyi tam kareye dönüştürüp sonuçta kesinlikle bize emin olun iki kare farkına dönüşmek zorunda. Bunu verdiği zaman emin olun ne ekleyip ne çıkartacağını bilirsin. Bak şimdi arkadaşlar ben de kalın x üzeri dört artı sallıyorum. Bunun sayıları falan filan önemli değil de arkadaşlar altmış dört. Ve ben tutuyorum diyorum ki çarpanları hayırlı olsun. Şimdi geldiniz. Arkadaşlar sen bu ifadeyi terim ekleme çıkarma yapmadan ne yazık ki elde edemezsin abiciğim. Bak şimdi ifadeyi ne diyor? İlk başta tam kareye dönüştür. Bakın bir ifade nasıl tam kareye dönüşür? Çok dikkatli oluyorsunuz. Birinci verilen ifadenin karekökü kim? X üzeri dörtlü karekökü x'in karesi mi? Artı. Arkadaşlar ikinci verilen ifadenin de karekökü. altmış dördün karekökü sekiz. Eğer ki sen bunun karesini alırsan Allah'ım neye dönüştürdüm? Ne olur? Neye dönüştürdüm şu anda? Tam kareye. Arkadaşlar bak açılımını beraber yapalım gençler. Bunun açılımı nasıldır abi? X kare artı sekizin açılımı. Birincinin karesi. X karenin karesi ne yapar? X üzeri dört. Artı ise alayı artıydı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkisini çarptım, iki katını aldım. on altı x'in karesi mi oldu? Mükemmel. Artı ikincinin karesi altmış dört. Ana. Canlar bir şey çıktı bak ortaya. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer, şu gördüğüm kısım bakın on altı x'in karesi. Var mı soruda? Yok. Ana arkadaşlar bu senin işte eklediğin yer demek abicim. O zaman sen bunu ifadeyi bozmamak için sen bir sayıyı bozamazsın. Verilmiş sana nereyi bozuyorsun? Eşitliğin bir tarafına ne yapılırsa diğer tarafına da oydu değil mi? O zaman arkadaşlar ifadeyi bozmamak için bunu yok eden ifade nedir? O Eksi on altı x'in karesi. Doğru mu canlar? Bunlar birbirini götürünce bak aynı sayı kalır. O zaman arkadaşlar tam kareye dönüştürünce neyi ekleyip neyi çıkarman gerektiğini söyler. Allah rızası için burada en dışlarda ne var? Şurada bir tane kare. Burada bir tane kare. Bir de arada eksi mi var? Tam kareye dönüştürünce sonuç ne çıktı canlar? iki kare farkı. Peki geldim. Bak bunun düzgün yazılımı. Arkadaşlar şöyle bir şey demektir. Dikkat edin. X'in karesi artı sekizin karesi. Bunu arkadaşlar on altı x kareyi ben parantezli kare yazmalıyım ki tam iki kare farkını net dönüştüreyim. on altının kareköküne dört x'in parantez karesi olur mu? Açarsanız paranteziniz on altı x kare olur. Aynı şey demek ha. Aman. Arkadaşlar iki tane kare bir de arada eksi varsa gençler o zaman burası bize iki kare farkına döner. iki kare farkı nasıl yazılır arkadaşlar? Lütfen. Bizim için bir artılı bir de eksili. Arkadaşlar x kare evet artı dört x bir topladım artı sekiz düzenli olsun diye yazıyorum. Çarpım arkadaşlar bir de x kare eksi dört x artı yine sekiz. Azalan kuvvetlere göre yazdım. Arkadaşlar parantezin dışarısında sadece çarpma mı var? Evet öğretmenim. O zaman arkadaşlar bu gördüğünüz yer çarpanlarına ayrıldı der. Bakın dikkat edin. Verilen soru kaç terimli abicim? Bizim için iki terimli. Bulduğunuz sonuçlar ayrı ayrı düşünürseniz kaç terimli? Üçer terimli. Şıklarda ya birincisi ya da ikincisi olmak zorunda. Arkadaşlar zor mudur derseniz evet katılıyorum size, zordur. Ama ne yapman lazımmış? İlk başta tam kareye dönüştür. Vallahi elde ettiğin sonuç sana bir kimi ekleyip kimi çıkartacağını söyler. Burası da bizim için iki kare farkı demektir. Şu verdiğim sistem anlaşıldı mı canlar? Hı. Vallahi etçik zordur da yes mükemmel evmez.